Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, şimdi bu hafta sonu için biraz böyle küçük küçük uyarılar yapmaya geldim. Niçin? Ee, aslına bakarsanız etki iki gün öncesinden falan, hatta e, bu Başak yeni ayı ile beraber etki başladı. Ee, ondan sonra ne etkisi bu? Merkür'ün Uranüs'le kare açısı etkisi. Şimdi bu açı niçin önemli? Zaten evet, Merkür'ün retrosu resmi olarak bitti. Ama Merkür'ün o gölge hareketi devam ediyor. Gölge etkileri devam ediyordu. Ee, bunun dışında Başak Burcu'ndaki yeni ay zaten biraz yine gergin bir yeni aydı. Ee, Başak Burcu'nun yöneticisi Merkür'dür. Dolayısıyla bu Merkür'ün konumu e, önemliydi bizim için. Ve Uranüs'le kare yapması da ne yapıyor? Biraz böyle beklenmedik, ani, sarsıcı, şok edici gündemler getirebiliyor hayatımıza. Şahsen benim için de öyle oldu. Bilgisayarım bozuldu. Ee, ondan sonra çok <laughs> öfkelendim, çok sinirlendim. <laughs> Ama tabii dedim ki bu dedim yeni ay ve e, Merkür Uranüs kare açısının etkisi. Şu an tam anlamıyla bunu yaşıyorum. Bunun bana hediyeleri neler? Ee, kazanan kişi, kazanan e, bir bakış açısında olmak için e, neler mümkün? <laughs> Biraz daha böyle e, tabii ki de farkındalığımız gereği bunun olumlusunu görmeye niyet ediyorum. Bütünü şu an göremiyoruz. Elbette ki bunun da katkıları var. Neyse, konuyu çok uzatmayayım. E, bu sizde de böyle olabilir. Bazılarınızda da iletişimle ilgili problemler, işte ayrılık, kopukluk, inatçılık, e, değişime karşı direnç, rutin hayatınızda bakın bu iki gün ani iptaller, engeller açığa çıkabilir. Beklenmedik e, haberler, beklenmedik gelişmeler ile karşı karşıya kalabilirsiniz. E, dolayısıyla bu beklenmedik durumlara karşı tabii ki neyi tavsiye ediyorum? E, soğukkanlılığınızı koruyun, çözüm odaklı olun. Özellikle elinizde, sizin kontrolünüzde olan şeyler konusunda daha dikkatli olun. Yani işte iletişim konusunda. Ondan sonra hani bir an böyle gemileri yakmak falan. <laughs> Bir anda kavganın çıkması gibi. Bu konularda en azından dikkatli olabilirsiniz tabii ki. Açının farkında olun. Ee, Merkür Uranüs kare böyle bir etki getirebilir. Aynı zamanda bu e, işte ani para harcamak, aniden masrafların çıkması, parayla ilgili de sarsıcı ve beklenmedik, şok edici etkileri hem kolektifte hem de bireysel hayatlarımızda getirebilir. Buna dikkat. Hafta sonunun önemi sadece bu değil tabii ki. Yarın da Güneş'in Satürn'le karşıtlığı ve Merkür'ün Neptün'le yüz elli açısı var. Ve bu iki gün daha sabah saatlerinde Ay Akrep Burcu'na geçti. Bu iki gün Ay Akrep Burcu'nda olacak. Akrep Burcu biliyorsunuz ki daha çok krizlerle alakalıdır. Krizleri yönetmekle alakalıdır. Tabii ki olumlu etkiler de var. Kontrolcülük, parayı değerlendirmek, yönetmek, yüksek sezgisel güç gibi konuları da getiriyor. O yüzden Şimdi bu Güneş'in Satürn'le karşıt olması, Merkür'ün Neptün'le yüz elli açı olması, yarın bu kesinleşecek iki açı ama etkileri bugün başladı. Bugün itibariyle başladı. Dolayısıyla bu e, biraz böyle kendimizi baskı altında hissedebileceğimizi, hani biraz modumuzun düşebileceğini gösterebilir. E, hayatımızdaki önemli insanların bize karşı çıkacağını, işte ne bileyim e, şunu yapmak istiyoruz, karşı çıkan birileri var veya işte imkanlar öyle el vermiyor tarzında e, böyle şeyler yaşayabiliriz. E, demek ki ne yapmak gerekiyor bu hafta sonu? Olabildiğince enerjimizi korumak, olabildiğince bize keyif veren e, şeylere, keyif veren ortamlara yönelmek. E, eğer ufak tefek dahi olsa, sağlık sorunumuz varsa, e, işte böyle bir, bir takım belirtiler varsa mutlaka doktora gitmek, hastaneye gitmek, işte başvurmak. E, bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Merkür Neptün yüz elli açısı, yüz elli açı medikal çalışabilen bir açıdır. O yüzden e, sağlık konusunda da dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Bunun dışında tabii ki e, işle alakalı bir takım sıkıntılar, işte böyle baskı altında hissetmek, kendimizi iyi hissetmemek, e, bunları da gündeme getirebilir. Daha şüpheci olabiliriz. Hem Ay Akrep'te, hem Merkür Neptün'le yüz elli, hem Merkür Uranüs'le kare, anlatabildim mi? Demek ki e, sanki böyle ayaklarımız yere sağlam basmıyor. E, sanki hiçbir şeyden emin değiliz. E, herkesten ve her şeyden şüphe ediyoruz durumu. Ve bu şüphecilik de işte bizi böyle huzursuz, hani e, enerji böyle biraz yerlerde hissettirebilir. Dolayısıyla bu hafta sonu e, neye niyet edelim? Biraz daha içsel konular. Yani ben bunu niçin yaşıyorum? Buradan almam gereken mesaj ne? Şimdi şahsen ben de <laughs> bunu yaptım. Ee, ondan sonra bir cevap gelmedi şu an. Dedim ki ben bunu şu an niçin yaşıyorum? Ee, bir de birkaç olay daha oldu. Üst üste geldi. Bilgisayarın bozulması tuzu biberi. Çünkü benim bilgisayar elim ayağım, yani bütün işim gücüm bilgisayar. Yani tüm danışmanlıklarımı erteledim. Ee, dolayısıyla benim için zor bir süreç oldu. Ama e, dediğim gibi ilk gün çok sinirliydim, çok öfkeliydim ama sonradan dedim ki tamam, e, bunun elbette ki bana e, getirdiği kazançlar olacaktır. Dolayısıyla e, elimden geleni yapıyorum ve beklemeye alıyorum dedim kendime. E, bazen de cevaplar geliyor. Yani e, hayat bana şu an ne anlatmaya çalışıyorsun, neyi öğrenmem lazım, neyi idrak etmem gerekiyor. E, bakış açısında olursak daha çözüm odaklı bir e, bakış açısına geçmiş oluruz. O yüzden bunun tavsiyesini veririm. Çünkü Ay Akrep'te derinleşmek için, e, böyle kazımak için güzel bir iki gün.
Tabii ki ilişkilerde gölge anlamda kıskançlık, e, hırs, güç çatışmaları, ondan sonra böyle hani Akrep Burcu'nu şöyle tanımlayabiliriz. Hani kan kustum, kızılcık şerbeti içtim falan. E, bunlar tabii bu işin biraz daha gölgesi. E, biraz bunlar da açığa çıkabilir. Tabii ay güzel açılar kuruyor. E, bugün mesela Mars'la trine açı yapıyor. Yarın da bu, bu açılar günlük açılardır. Ayın yaptığı açılar iki günlük falan değildir. O güne etkiler. Bugün Ay Mars trine açısının etkisi altındayız. Yarın da Ay Satürn'le ve Güneş'le iyicil açılar kuracak. Demek ki aslında hareketli de olacağız. Kararlı da olacağız. Emin de olacağız. Çözümler arayacağız ve belki de bulacağız. Ailemizden, yakınlarımızdan destek de görebiliriz. Veya parayla ilgili güzel gelişmeler, işte gelecek, e, gelecek konuşamadım, geleceğe dair hedef odaklı olabiliriz, kararlı olabiliriz. Bu da bu iki günün güzel etkileri. Evet, o zaman güzel bir hafta sonu olsun. E, tutulmaya doğru gidiyoruz. Tam hız, <laughs> hızlı bir şekilde. Gelecek hafta tutulma haftası değil ama e, tutulmanın zaten hattına girdik. Tutulmayı da anlatacağım. İnşallah tutulmayı şöyle bilgisayarım gelince anlatmayı planlıyorum. Değil mi? Tutulma bunu hak eder. <laughs> Şöyle bilgisayarımda çalışarak, e, anın haritasına bakarak anlatmam gerekiyor. O zamana kadar gelsin. O zaman görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.